Batman'dayız. Bugünkü sorumuz Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi diye Batman vatandaşlarına soruyoruz. İyi seyirler. İstanbul'dan geldik. Batman vatandaşlarına soruyoruz. Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Erdoğan Bey.
Neden?
Yaptığı hizmetleriyle belli.
Belli diyorsunuz.
Tabii.
Karşı sana soralım.
Kılıçdaroğlu. Sonuna kadar.
Yaş kaç?
23.
Neden Kılıçdaroğlu?
Çünkü öyle gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Siyasinin bir parti değişmesi lazım artık.
Sağ olasın. Devam edelim. Selamünaleyküm. Abicim İstanbul'dan geldik. Batman vatandaşına soruyoruz.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Buyurun Batman vatandaşları ne diyor?
Arkadaşlarım beni bekliyor. Çok güzel sohbet.
Beklesinler abim, geç kalmış zaten. Merhaba. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce mi?
Yani şu anda fikrimi beyan etmek istemiyorum. Saklamak istiyorum kendimi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Batman'a geldik İstanbul'dan vatandaşlara soruyoruz. Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Abim benim şimdi HDP diyoruz biz abi.
Evet.
HDP olmadığı için abi HDP'den bilgi alacağız abi. Ve Kılıçdaroğlu derse o da Kılıçdaroğlu'dur abi.
Öyle misin Kılıçdaroğlu?
Evet abi.
Neden Kılıçdaroğlu?
HDP ne derse odur abi.
HDP'de Kılıçdaroğlu derse Kılıçdaroğlu.
Evet abi. Odur abi.
Var mı bir nedeni?
Vallahi abi nedeni şu anda yok abi.
Peki HDP Erdoğan derse?
Vermeyiz abi.
Vermez
Yok abi. Hayatta.
Sağ ol.
Rica ederim abi.
Abi merhaba. Nereye gidiyorsun abim? Bir soru soralım ya. Kara kara düşünüyorsun. Nereye böyle?
Buyurun.
Abicim seçim anketi yapıyoruz. Batman'a geldik. Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Vallahi hiç konuşmak istemiyorum.
Niye abi?
Zaten bir şey kalmamış ki.
Bir ay kaldı abi.
Vallahi bir şey kalmamış. Zaten dünyada bir şey kalmamış.
Sağ ol. Ablacığım bir soru soralım. Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi? Buyurun.
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Abi adam gençlerin yanında. Yeterli bence.
Dans ne diyor?
Evet, dans ediyor.
Sen yapabiliyor musun? <laughs> Teşekkür ederim. Batman'a geldik. Vatandaşa soruyoruz. Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Kılıçdaroğlu abi.
Neden Kılıçdaroğlu?
Abi en güçlü rakibi o.
En güçlü rakip olduğu için diyor.
Evet.
Teşekkür ederim. Abi merhaba. Çocuklar bir açılın. Abicim Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Ondan başkası yok. Daha iyisi yok.
Yok mu? Yok mu?
Yok.
Sağ olsun. Bir açılın. Küçük küçüklere soramıyoruz. Hadi. Karşı merhaba. Recep Tayyip Erdoğan mı? Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce mi?
Ben Cumhuriyet Halk Partisi Çubuk Örgüt Sorumlusu.
O yüzden Erdoğan.
O yüzden Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce mi?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Neden yani? 20 yıldır Recep Tayyip Erdoğan'ı gördük de ne gördük? 20 yıl boyunca.
Bir şey görmediniz mi?
Hiçbir şey görmedim.
Bu yüzden Kılıçdaroğlu diyorsun.
Bu yüzden
Kılıçdaroğlu'nda ne göreceksin abi?
Ya değişim göreceğim.
Değişim diyorsun.
Yani gelecek için yani güzel şeyler göreceğim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Gençler bir soru soralım. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce. Gençler Gel gel.
Selahattin Demirtaş.
Demirtaş. Demirtaş.
Çünkü yok, başka bir kişi yok.
Peki HDP aday göstermedi. Bu durumda siz kimi destekleyeceksiniz?
Yine Selahattin Demirtaş.
Aday değil.
Başka bir kişiyi desteklemiyor.
Vermeyeceğim kimseye. O da güzel. Bir soru soralım. Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Abicim Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Abi Kılıçdaroğlu.
Neden?
Değişim. Değişim şartı.
Değişim şart diyorum.
Evet.
Beklentiniz var mı Kılıçdaroğlu'ndan?
İnşallah daha güzel olur, daha ferah olur.
O yüzden.
Beklenti, evet.
Teşekkür ederim. Dayıcım merhaba. Batman'a geldik İstanbul'dan. Vatandaşlara söz Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Buyurun size soralım abi. Kardeşim merhaba. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce mi?
Valla Türkiye İşçi Partisi ya ilk turda.
Tip diyor.
Aynen.
Erkan Baş diyor.
Aynen öyle.
Ne bekliyorsun Erkan Baş'tan?
Tayyip'in yapamayacağı her şeyi yapacağını bekliyorum kısaca. Muharrem İnce'nin de sosyal medyaya falan oynadığını düşünüyorum direkt. Hiçbir iş yapamaz bence.
Peki Erdoğan, Kılıçdaroğlu ve Muharrem İnce şu an güçlü adaylar. Erkan Baş da şu an bir açıklama yapmadı.
Valla Kılıçdaroğlu'na vermem.
Evet.
Oy kullanacağım zaten. Tayyip'e de vermem.
Evet. Muharrem İnce.
Verenleri gördük ne haldeyiz. Muharrem İnce.
Muharrem İnce'ye verirsin.
Aynen. En son ihtimal.
Peki. Son ikiye Erdoğan ve Kılıçdaroğlu kaldı.
İkisine de vermem.
Oy kullanmayacağım.
Valla kullanmam.
Teşekkür ederim.
Çünkü hepsi aynı renk replika gibi ya, ikisi de birbirine. Bir farkı yok.
Teşekkür ederim. Hanımefendi merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Öyle ülkeyi onun daha iyi yönetebileceğini düşünüyorum.
Sen de mi öyle düşünüyorsun? Teşekkür ederim. Sağ olun. Kardeşim yaş kaç? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Selahattin Demirtaş.
Neden Demirtaş?
Allah Batman'ı şey olarak, Batmanlı olarak Selahattin Demirtaş diyoruz.
Selahattin HDP milletvekili olarak vereceksin de Cumhurbaşkanlıkta kime vereceksin?
Allah Kılıçdaroğlu deriz. Erdoğan olmasın da Kılıçdaroğlu deriz.
Verir misin?
Veririz.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Sağ olasın. Hanımefendi merhaba. Buyurun bir soru soralım. Kaçtınız benden. Hanımefendi merhaba. Buyurun bir soru soralım. Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan tabii ki.
Var mı bir nedeni?
Çok var.
Buyurun bir tane alayım. Merhaba kardeşim. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Selahattin Demirtaş.
Neden Demirtaş?
Çünkü geleceğimizin umudu odur.
Milletvekilinde HDP'ye vereceğiz sanırım.
Evet.
Peki Cumhurbaşkanlıkta HDP aday çıkarmadı. Bu durumda HDP vatandaşı kime verecek?
Direkt Kılıçdaroğlu.
Direkt Kılıçdaroğlu.
Evet. Kesin.
Neden?
Kesin. Çünkü bizim geleceğimiz odur. Yani 20 sene yeterdir. AK Parti'nin kurduğu yeterdir.
Peki HDP aday çıkarmalı mıydı, çıkarmamalı mıydı?
Yani çıkartmalı tabii.
Çıkarmalı mıydı?
Tabii.
Ama çıkarmadığı için Kılıçdaroğlu.
Çıkartmadıysa direkt Kılıçdaroğlu'ya vereceğiz. Rica ederim.
Abicim merhabalar. Bir soru soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Muharrem İnce.
Teşekkür ederim. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce mi?
HDP de başka yok.
Gel gel. Gel abi. Sen de gel. HDP tamam vereceksin milletvekiline. Cumhurbaşkanlıkta HDP aday çıkarmadı. Bu durumda HDP'li seçmen Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi verecek?
Partimiz bize hangi yol gösterirse biz ona vereceğiz.
Şu an
Şu anda belli değil, bakalım. Önümüze bakacağız.
Kılıçdaroğlu'yla buluştu ya. Buluşacak ya.
HDP'den bak.
Evet.
Buluşmadılar, daha buluşmadılar. Sadece bir görüşme vardı, ertelendi, ertelendi ya sadece.
Ama olumlu bakıyor. Evet.
Bakacağız ya, eğer hangi parti bizim adayımı gösterirse bizim için onudur.
Sen de mi HDP?
Aynen.
Peki Erdoğan, Kılıçdaroğlu ve Muharrem İnce üçü kaldı.
Kılıçdaroğlu vereceğiz. Yani parti hangisi biz onu vereceğiz.
Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Aynen.
Hiç parti hiçbir şey demese, sessiz kalsa.
Bizi boykot edeceğiz. Yani vermeyeceğiz kimseye.
Vermeyeceğim. Ama ver derse de Kılıçdaroğlu diyorsun.
Aynen.
Erdoğan derse?
Vermeyeceğiz.
Yani parti derse?
Vermeyeceğiz.
İmkansız bir şey Erdoğan.
Kesinlikle Erdoğan hayır.
Teşekkür ederim. <laughs> Hanımefendi merhaba. Yetişemiyorum da. Merhaba. Buyurun hanımefendi. Geliyorum. Merhaba, nasılsınız? Nereye böyle? Kardeşim merhabalar. Bir soru soralım.
Tabii.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Muharrem İnce.
Neden?
Öyle.
Seviyorsun.
Seviyoruz, gençlere daha yönelik.
Sağ olasın. Buyurun hanımefendi. Abicim merhabalar. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi diye Batmanlı vatandaşlara soruyoruz.
Kalsın.
Adayınız ki?
Yok kalsın.
Karşı sana soralım. Yalnız bekliyorsun orada. Gel sorayım. Caddeye çıkma, araba çarpacak. Gel gel. Abi merhaba. Alışverişten mi geliyorsun abi?
Evet, alışverişten geliyorum.
Abicim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Allah Teala hangisi fakir fukara hayırlı etmişse onu etsin abi.
Oy vereceksin abim.
Oy vereceğiz de abi bilmiyorum. Daha şu anda düşündüğümüz hiç kimse yok abi.
Bir ay kaldı abim ya.
Olsaydı şu anda biz bu halde değildik abi. Yani bu halde gerçekten Allah-u Teala yardım etsin bütün Müslümanlara. Yani hiç ortam güzel görünmüyor abi.
Peki ne yapacaksın abim? Oy kullanmayacaksın mı?
O ne yapacağız? Bakarız. Ona göre.
2018'de kime verdin?
2018'de mi? Abi ben AK Parti'ye vermiş oldum ama pişman oldum. Yani şu anda ben veremem, vermiyorum da.
Peki Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce?
Ya Muharrem İnce'yi ben düşünüyorum yani.
Düşünüyorsun.
Evet, Muharrem İnce'yi evet iniyor.
Muharrem İnce'yi beğeniyorsun. Yani 3 olursa Muharrem İnce diyor.
Yani %90 abi.
Peki abim, merakımdan soruyorum. Son ikiye Erdoğan ve Kılıçdaroğlu kaldı. Muharrem İnce kazanamadı.
Abi şu anda artık bilmiyorum. Allah-u Teala hayırlısını neyse onu yetsin abi. Ama şu anda gerçekten yani Erdoğan fakir fukarayı şu anda yani bitti artık. Fakir fukara bitti abi.
Son ikiye Kılıçdaroğlu kaldı. Ona da el vermiyorsun.
Ya Kılıçdaroğlu tabii ki yani artık yeter yedi. Bu kadar yeter abi. Bu kadar sene biz ona verdik. Bu kadar yeter ama önce de böyle değildi. Ama şu anda hiç de durum güzel görünmüyor abi.
O zaman Muharrem İnce diyorsun.
Evet abi.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Beyefendi merhabalar. Abi merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Kılıçdaroğlu. Hı?
Neden?
Bir değişim şart.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Sağ olasın.
Hanımefendi merhaba. Nasılsınız? Arkadaşlarım bıraktı seni. Niye bıraktılar? Gel soralım. Bak kaybolacak ha. Abi merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan.
Neden abi?
En iyisidir.
Gel ablam gel gel. Ablam gelir misin? Niye Muharrem İnce? Muharrem İnce diye kaçtı ablam. Abi merhaba. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Selahattin Demirtaş, gönlümüzden geçen o.
Peki neden HDP Demirtaş?
Seviyorum.
Peki HDP'de milletvekiline vereceksin abim.
Sempatik bir adam. Zeki bir adam.
Cumhurbaşkanı da aday göstermedi. Bu durumda ne yapacaksınız? Erdoğan, Kılıçdaroğlu ve Muharrem İnce.
O zaman düşüneceğiz seçim zamanı bakalım. Henüz karar vermedim.
Vermediniz.
Yok.
Teşekkür ederim. Buyurun beyefendi. Ablacığım merhabalar. Bir soru soralım. Sağ olun. Ablam merhaba. Buyurun bir soru soralım. Ablacığım Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Çünkü düzeltiyor, her şeyi düzeltiyor. Onun için yani nasıl diyeyim, başörtüyü serbest yaptı. O bile yeter.
Kılıçdaroğlu yapmayacak mı?
Yapmayacak bence.
Ne?
Bence yapmayacak.
Niye yapmasın?
Bilmiyorum, öyle görünüyor.
Teşekkür ederim. Abi merhaba. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce mi?
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Var mı bir adayınız?
Adayım şu andaki Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Erdoğan. Neden abi?
Seviyorum onu.
Yeterli diyorsun.
Yeterliydi.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce mi?
Hiçbiri.
Kim var abi? Sağ olun. Merhabalar. Ablam Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Buyurun. Abicim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Durum bellidir. Dükkan durumu bellidir. Nereden nereye geldiği bellidir değil mi? Onun için Erdoğan.
Teşekkür ederim. Batman'a geldik. Vatandaşlara soruyoruz. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Bir genç olarak kimi tercih ediyor?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Çünkü şu an en sağlıklı bana göre o. Yani çok derinden araştırmalarım yok ama galiba en sağlam o ya. Dış politikada da özellikle. Ben muhalefet olarak da Muharrem İnce çünkü yani bence ülkenin şu anda bu halde olmasının temel sebebi Erdoğan. Ne tam Erdoğan'ın yanlışları var ama ben muhalefet ya. Çünkü çok kötü şey yaptılar. Kaç yıldır. Bir de bizim halkımızda kötü bir şey var. Ya mesela 20 yıldır aynı iktidar, aynı muhalefet. İnsanlar dönüp şeye baksaydı hani ülke çok mu güzel bir yere gidiyor, o zaman hep aynısını seçelim veya aynı muhalefeti seçelim. Ülke çok da iyi gitmemiş ama niye bilmiyorum. Hiç kimse de vazgeçmemiş seçtiğinden. 20 yıldır yine vazgeçmeyecekler.
Yine devam diyor.
Yine aynı şeyden devam edecekler.
Yani ben sana 20 yıl sonra bu soruyu sorsam yine mi Erdoğan diyeceğim?
Hayır, 20 yıl içinde ne değişir bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle çünkü şöyle yanlışları var ama Farklı yerlere de geldi Türkiye ya bu yani.
Onu da görüyorum.
Ama göreceksiniz orada objektif bakalım. Tamam yanlışları var. Hani çünkü ülke yönetmede de bazı doğrular yanlışlar çok tartışılır. Ne kadar doğru ne kadar yanlış ama çok güzel şeyler de yaptılar. Yanlışları da oldu, kabul edilir.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Kardeşim merhaba. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Muharrem İnce.
Neden?
Adamı beğeniyoruz.
Nasıl beğeniyorsun?
Böyle beğeniyoruz.
<laughs> Teşekkür ederiz. Abi merhabalar. Batman'a geldik İstanbul'dan. Vatandaş söz Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Hiçbir tanesi.
Kim?
Ya benim gönlümden geçen Ali Babacan daha iyi.
Evet.
En azından daha ılımlı. Gerisi şimdi siyasi konjonktürümüz biraz daha ters, biraz daha sıkıntılı bir zaman.
Ali Babacan başkan yardımcısı olacak Erdoğan Kılıçdaroğlu'nun.
Ya şimdi Kılıçdaroğlu, Erdoğan ve diğerleri sistemin adamıdır.
Evet.
Çünkü sistemin değişmesi lazım. Sistem değişmediği sürece aslında dediğin gibi hepsi gelse de boştur.
Peki
Çünkü sistemin değişmesi lazım.
Evet.
Sistem değişmediği sürece gelen su temiz de olsa kirli de olsa aynı yere akacak. Ya benim gönlümden geçen Türkiye'nin daha demokratik, daha hukuka ve insan haklarına önem veren bir ülke olması. Ya bunun için de öncelikle sistemin değişmesi lazım.
Ama o sistemde Ali Babacan da yok mu?
Ya bu sistemde zaten o da var. O da var.
Ona vereceğim diyorum.
Ya ben şu şekilde o en azından daha ılımlı, diğerlerinden daha kucaklayıcı, daha sempatik olarak görünüyor. Yani eskiden baktığın zaman şu ana kadar herhangi bir ağır kelimeleri yok, ayrıştırıcı kelimeleri yok. Şimdi Türkiye'nin artık ayrıştırıcı değil de birleştirici bir insana ihtiyacı var. Ha, şu anda benim gönlümden geçen odur. Ha, tabii ki hatası yok mu? İlla ki hatası vardır. Herkese hatası vardır. Ha, tabii o karanın içindeki daha az temiz diyelim, öyle diyelim. O şekilde.
Peki Kılıçdaroğlu'na verince Ali Babacan'a vermiş olmuyor musun abim? Kurmayı sonuçta.
Ya tabii de şu şekilde benim sadece şu şekilde örnek veriyorum. Ben şu anda partiye, yani herhangi bir partiye oy vermeyi düşünmüyorum. Biraz kararsızım. Tabii bu şeye doğru, seçime doğru daha ne olur ne olmaz. Bunu en azından bir iş yapmamız lazım.
O zaman sadece milletvekiline Deva'ya vereceğim.
Yani o şekilde abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Arkadaşlar merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Abi Erdoğan bizi mahvetmiş.
Kılıçdaroğlu mahveder mi?
Kılıçdaroğlu bizi kurtarır inşallah.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Gençler bir soru soralım ya gençlere. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Selahattin Demirtaş.
Neden Demirtaş?
Çünkü Demirtaş.
Peki HDP milletvekilinde çıkıyor da Cumhurbaşkanlıkta aday göstermedi. Bu durumda HDP'li seçmen belirleyecek her şeyi. Kime vereceksiniz? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Selahattin Demirtaş.
Tamam da Demirtaş aday değil.
Demirtaş adaydır, kimse de onu yenemez. Cumhurbaşkanı da bu iştir Erdoğan.
Harbici Salo Başkan.
Aferin gençler, aferin. Abi merhaba. Abicim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Yo.
Sen direkt beni uçuruma gönderdin. Beni tehlikeye gönderdin. Böyle ben oyumu kendime vereceğim.
Peki sen kime vereceksin abi?
Ben HDP vereceğim.
Tamam, HDP vereceğim.
Heh.
Tamam. Cumhurbaşkanlıkta HDP aday çıkarmıyor.
Çıkarmasa ben kim verse, şantaj verse, oy bıraksa ben ona vereceğim.
Peki Erdoğan'ın karşısında Muharrem İnce ve Kemal Kılıçdaroğlu var. Ondan bir hangisini vereceğim?
Ya sana diyorum kim olursa olsun.
Bir isim alayım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu. Evet.
Ona niye veriyorsun abi?
O göze karşı ilm-i yakin, ilm yakin. Kur'an-ı Kerim'de diyor ilm-i yakin, aynı. Göz daha doğruyu anlıyor. Ama ilim yanlış söylüyor.
Teşekkür ederim.
Ben her gerçek olun, dürüst olun. Siz medyasınız, abartıyorsunuz, gerçeği söyleyin. Bu söylediğimi hepsini gösterin.
Yayınlayacağım abim, yayınlayacağım.
İşte emniyet, işte cezaevi. Başka var mı ötesi?
Abi milletvekilinde HDP, Cumhurbaşkanlığında da Kılıçdaroğlu diyorsun.
Evet, herkes de Kılıçdaroğlu vermesi gerekiyor.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Heh. Bir kişi kendi tek başına bir işi ben yaparım dediği zaman bilin ki ama 5-6 kişi bir araya geldiği zaman ile orada müttefik olur. Anlaşma olur, birbirlerinden anlarlar.
Sağ ol abi. Genç kardeşimize de soralım.
Başka bir dininiz var mı?
Böyle devam edelim.
Buyurun.
Kardeşim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
HDP Selahattin Demirtaş.
Tamam, milletvekilinde HDP'ye verdik. Bir de Cumhurbaşkanlığı var. Orada da HDP aday göstermiyor. HDP'li seçmen kime verecek?
Size bir şey söyleyeyim mi? Yani burada yani 15-20 milyon insan HDP'ye veriyor.
Evet.
Yani burada HDP yoksa o zaman o 15-20 milyonluk insan da yok.
HDP bilerek aday çıkarmadı.
Niye çıkarmadı? Yani ben oyumu yandırırım, yani başka kimseye vermem.
Erdoğan, Kılıçdaroğlu ve Muharrem İnce.
Ya adamlar çıkmış konuşuyorlar ama boş konuşuyorlar. Neden? Çünkü yarın öbür gün onlar da menfaat için çalışır.
O zaman HDP dışında kimseye vermem diyor.
Yok, kimseye vermiyorum.
Aday yoksa da vermem diyor.
Vermem yani. Yandırırım oyumu.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Kardeşim Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Kılıçdaroğlu tabii ki de.
Var mı nedeni?
Tabii ki de var. Yani yeter ya artık. Yani daha nereye kadar bu şeyler çekilecek? Bu nereye kadar bu yani insanlara baksana. İnsanlar perişan artık.
Yorulduk diyor.
Esnaf esnaflığından artık bıktı artık.
O kadar diyor.
O kadar tabii.
Teşekkür ederim.
Asgari ücret diyorlar. 8600 diyorlar. Hangi asgari ücret bir insan geçinebiliyor ki? Geçinebiliyor musun? Bir asgari ücretle.
Batman'da kiralar ne kadar?
Yani ortalasan 1,5-2. En kötüsü diyorum bunu. Aynen.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Abi merhabalar. Buyurun sorumuzu soralım mı? Gençler buyurun. Ablacığım merhabalar. Buyurun bir son sorumuzu size soralım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
<laughs> Hiç karışmıyorum.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi? Son soruyu size soralım ablam. Yayını kapatalım.
Ben tercih yapmayacağım ama Erdoğan yani bizim jenerasyonumuza göre çok güzel şeyler yaptı.
Evet.
Çok iyi şeyler yaptı. Ülkemizin o eski yıllara, o koalisyonlu dönemlere dönmesini hiç istemiyoruz. Ama deseniz ki benim 17 yaşında oğlum var. O Benden çok farklı düşünüyor. Diyor ki 20 yıl bunlar iyice taht kurdular. Hele bunlar bir gitsin, kim gelirse gelsin gelenleri daha çabuk göndeririz şeklinde yorum yapıyor.
Peki siz kime vereceksiniz?
Ben bunu söylemeyeyim.
Erdoğan dediniz.
<chuckles> Yani onu sevdiğimi ve başarılı bulduğumu.
<laughs> Oğlunuz da Kılıçdaroğlu diyor. Oğlunuz Kılıçdaroğlu diyor, Muharrem İnce.
<chuckles> Oğlum daha çok
Muharrem İnce.
Muharrem İnce'ci gibi.
Siz de Erdoğan.
Evet.
Ama söylemiyorsunuz.
<chuckles> Ben de eşim de. Yani bilmiyorum ki.
Alayım mı anketi?
Efendim?
Erdoğan'a vereyim mi oyu ankette yoksa?
Evet, verin, verin, verin.
Veriyorum. Niye söylemek istemediniz?
Ya insanların nasıl desem, yani herkesin düşüncesi kendine.
Fikriniz yani, tabii bu fikriniz yani ona inanmışsınız. Saygı duymak zorundayım.
Yani aslında haklısınız. Evet, seviyorum Erdoğan'ı ve başarılı buluyorum.
Bakın misal oğlunuz Muharrem İnce diyor.
Evet.
Siz ona karışmıyorsunuz. O da size karışmıyor.
Yok, aynen ona karışma diyorum. Çok fazla yorum yapıyor, kafamızı şişiriyor. Ama dediğim gibi ben çok şey borçlu olduğumuzu düşünüyorum Erdoğan'a.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. İyi günler.
Ablamın vermiş olduğu oyla Batman'daki anketim sona ermiştir. Teşekkürler.